Merhabalar sevgili seyirciler. Kapsül Tarih'te bu hafta bir lanet çemberinden bahsedeceğiz. Osmanlı'ya ihanet eden bir ailenin bir türlü kurtulamadığı ve peş peşe gelen yıkımlarla gerçekleşen bir aile dramı. Bunlar kim? Bunlar maalesef Beni Haşim soyundan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunları olan Şerif Hüseyin ve ailesi. Evet, Şerif Hüseyin ve ailesinden bahsedeceğiz ve Osmanlı'ya ihanet etmenin nasıl bir ceza ile karşılaştığını, bir aile dramına dönüşen bir felaket zinciriyle karşılaştığını hep beraber göreceğiz. Bakalım neler olmuş. Şimdi değerli kardeşlerim, Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah, biraz sonra bahsedeceğiz. Şimdiki Ürdün Kralı'nın dedesi, şu anki Ürdün Kralı Hüseyin'in dedesi. Hatıratında şunu söylüyor. Bence Abdülhamid'in tahta indirilmesinden sonra meydana gelen olaylar Küfe ve Mısırlıların Hazreti Osman'a yaptıklarından sonra meydana gelenlere benzer. Hazreti Osman nasıl fitneyle Müslümanlar arasındaki sınır idiyse Abdülhamit de bu çağda insanlarla fitne arasındaki perdeydi. Bu perde yırtılınca fitneler ortaya çıktı. Sultan Abdülhamid'e karşı bu hislerini beyan eden Kral Abdullah kimin oğluydu? Şerif Hüseyin'in oğluydu. Şerif Hüseyin kim? Şerif Hüseyin Mekke şerifi olan ailenin çocuğu ve kendisi Sultan Abdülhamit devrinde saf olduğu için, kullanılmaya müsait olduğu için İstanbul'a çağrılmıştı. İstanbul'a getirdi Sultan Abdülhamit onu ve baktı ki tehlikeli bir adam, tehlikeli derken zeki olduğundan falan değil ama oyuna geliyor, dolduruşa geliyor. Ona Boğaz'da bir yalı verdi, emrine hizmetçiler verdi ve yalıya kapattı ailece, çocuklarıyla birlikte Boğaz'da yalı keyfi yaptı Abdülhamit devrilene kadar. İttihatçılar iktidara geldi. Bu Abdülhamit, zalim Abdülhamit, bu Şerif Hüseyin'i almış, ailesini buraya tıkmış falan diye serbest bıraktılar ve götürdüler. Şerif olarak Mekke'de vazifesine başlattılar. Güzel değil mi? İşte bundan sonrası tarihin trajedisi mi diyelim, dramı mı diyelim bilemediğim bir gelişmeye sahne olacak. Ne olacak? Şerif Hüseyin bin dokuz yüz on altı yılında El Cihad Kalesi'ne ilk kurşunları sıkmak suretiyle Haziran ayında Arap isyanını başlatacak. İngilizlerin verdiği destekle, altınlarla başlayan Arap isyanı Osmanlı'nın bölgeden çekilmesini kolaylaştıracak ve birçok Osmanlı askerinin ölümüyle, şehit edilmesiyle sonuçlanacak. Peki ne oldu? Şerif Hüseyin'den dünya kaldı mı? Şerif Hüseyin bir iki yıl biraz şey gibi oldu. Ona kral unvanı verdiler. Kral Hüseyin falan filan. Ama bin dokuz yüz yirmi dört yılında Şerif Hüseyin'den ne köy olur ne kasaba anlayışına ulaşan İngilizler bundan bir nane olmayacağını gördükleri için onun devrilmesini sağladılar. Onun yerine Ali diye bir oğlunu geçirdiler ve Şerif Hüseyin kaça kaça Kıbrıs'a sığındı. Bakın, Osmanlı'ya ihanet eden ilk Şerif Hüseyin Kıbrıs'a sığındı. Kıbrıs'ta ona bir ev verdiler. Dolgun bir maaş verdiler. Sen vazifeni yaptın. Paşa paşa otur burada. O da orada ağlaya ağlaya oturdu. İngilizler kirli mendilleri ceplerinde saklamazlar. Kullanır atarlar. Tıpkı casus Lawrence'i kullandıktan sonra bir motosiklet kazasında öldürmelerinde olduğu gibi. Konuşmaya başlamıştı. Yazmaya başlamıştı. Tehlikeli olmaya başlamıştı. Tehdit ettiler ve Casus Lawrence ismini değiştirdi, kimliğini değiştirdi ve hava kuvvetlerine girdi. Pilot olarak başka bir isimle orada çalışmaya başladı ama biraz çenesi açık olduğu için ve oturup da bir hatırat yazdığı için bir gün Londra caddelerinde motorunu sürerken kaza geçirdi, öldü. İngilizler ateşten kestaneyi elleriyle almayacak kadar akıllıdırlar. Maşa kullanırlar daima. Bunlar da o maşalardı. İşte Şerif Hüseyin, Rauf Denktaş Kıbrıs'tayken babasıyla bayramda Şerif Hüseyin'i görmeye gittiklerini, Şerif Hüseyin kendisini çıkartıp kesesinden bir altın verdiğini bayramlarda hoşuma giderdi diyor. Ama ondan sonra da ağlamaya başladı. Ben Osmanlı'ya nasıl bu ihaneti yaptım? Nasıl bu yanlışları yaptım? Osmanlı'ya ihanet edilecek bir devlet miydi? Allah benim belamı verdi. Bak işte kral olacağım derken burada yalnız başıma yaşıyorum diye hüngür hüngür karşımda ağlardı diyor. Şerif Hüseyin Yemen'e gidiyor. Yemen'de Yemen kralı ile görüşme yaparken bir bando, Yemen'deki orada kalmış olan Osmanlı bandosunun erleri marş çalıyorlar. Çaldıkları marş Osmanlı marşı. Şerif Hüseyin adamları hemen susturmaya kalkıyorlar. Çünkü Şerif Hüseyin ihanet etmiş. İhanet ettiği devletin marşını onu karşılarken çalıyorlar. Şerif Hüseyin demiş ki çalsınlar çalsınlar ben layığım demiş. Osmanlı'nın kıymetini bilmedik. Şimdi başımıza bunlar geldi. Bırakın o güzel marşı çalsınlar. Pişmanlığını böyle ifade etmiş. Peki onun oğlu Ali ne oldu? Ali de İngilizler Suudlara göz kırptı. Dediler ki biz size burayı vereceğiz ve Necid bölgesinde bulunan Suudlar, Suud ailesi develerin üzerine mitralyözleri koyarak Mekke'ye doğru hücuma geçtiler. Bunun adamları olmadığı için kaçtı. O da Kıbrıs'a sığındı. Dolayısıyla ne oldu? Şerif Hüseyin ailesi Arabistan Krallığı'nı kaybetti. Suudilere bıraktı. Gelelim Suriye'ye. Bir oğlu Faysal Suriye'de kral yapıldı. Fakat Suriyeliler de kabul etmedi, Fransızlar da kabul etmedi bunu. Ve Fransızlar dedi ki biz krallıkla yönetilen bir ülke değiliz. İngilizler onu kral yaptı ama Suriye mandası bize verildi. Biz bunu istemiyoruz. Hayda. İngilizler baktı ki rezalet, Araplar da çok bozulacak bu işe. Aldılar Faysal'ı, kendi mandaları altında olan Irak'ta kral yaptılar. Yani iki ülkenin de kralı oldu. Fransa'nın kralı iken İngiltere Irak krallığına transfer oldu. Komediyi görüyor musunuz? Bir peygamber soyu böyle mi yapmalıydı? Ah o Osmanlı'ya ihanet edenler neler çektiler. Anlatıyorum şimdi. Kral Faysal orada kral yapıldı Irak'ta ve bin dokuz yüz otuz üç yılında babasının ölümünden iki yıl sonra mum gibi eriyerek öldü. Hiçbir şekilde hastalığında derman bulunamadı ve öldüğü zaman yerine ikinci bir kendisinin oğlu geçti. Oğlu bir süre şey kaldı, ikinci Faysal. Ne yapacağını tayin etmeye çalıştı. Türkiye'ye yanaşmaya çalıştı. Çünkü İngilizlerin oyunlarını görmüştü. Türkiye'ye yanaşmaya çalıştığı sırada Bağdat'ta bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bomboş bir yolda giderken bir elektrik direğine arabası çarparak hayatını kaybetti. on dokuz yaşında falan. Arabada da bir tek o öldü. Şoför dahi kurtuldu. Kral ikinci Faysal orada hayatını kaybetti. Oldu mu? Bitmedi. Onun oğlu vardı küçük, yedi yaşında, yedi sekiz yaşlarında. Onu geçirdiler. Maalesef onun sonu daha feci oldu ve bin dokuz yüz elli sekiz yılında bir isyan yapıldı. Bu Abdülnasırların öncüsü olan Necip'in isyanı. Saray basıldı ve o son Ali dedikleri amcasının oğlu olan Abdülilah'la birlikte sarayda ayaklar altında çiğnenmek suretiyle, linç edilmek suretiyle o da hayatını kaybetti. Böylece Suriye Krallığı da bitti. Geldik Ürdün'e. Ürdün'de bu öbür oğlu Abdullah, az önce hatıratından okuduğumuz Abdullah'ın nasibine Ürdün Krallığı düştü. Ürdün Krallığı'nda bir ihanet yaptı. Çünkü İsrail'in kurulmasına giden bin dokuz yüz kırk sekiz savaşlarında köşeye sıkıştırılmıştı İsrail ve belki de İsrail'in sonu olacaktı. Ürdün ordusunun gelmesi bekleniyordu. Ürdün ordusu da gelirse İsrail daha bin dokuz yüz kırk sekizde yok edilecekti. Fakat bir anda Kral Abdullah'ın ordusuna durma emri verdi ve dedi ki gitmeyin. Gitmeyince Yahudiler o tuzaktan kurtuldular ve böylece İsrail devleti ayakta kalabildi bu lütuf sayesinde. Bu da ihanet zincirine eklenen bir başka halka. Ama üç yıl sonra hiç utanıp sıkılmadan Kudüs'ü ziyaret ettiğinde Mescid-i Aksa'nın avlusunda bir Filistinli genç tak diye alnından vurdu kendisini ve Mescid-i Aksa'nın avlusunda öldürdü. Onun kardeşi olan Talal, onun geçmesi bekleniyordu tahta fakat o da bir ağır hastalığa yakalandı ve Bursa'ya, Türkiye'ye getirildi. Türkiye'de hastanede galiba yirmi sekiz sene mi ne hastanede adeta bitkisel hayat yaşadı ve böylece bu ailenin mukadderatına yeni bir zincir eklendi. Bu hastalıklar, linçler, vurulmalar, sürgüne gönderilmeler Osmanlı'ya ihanet eden ailenin yaşadığı dramlardan sadece birkaçı. Yani hepsini anlatsak aslında çok daha geniş olacak ama son olarak Ürdün kralı geçenlerde Trump'a gidip planını kabul ediyorum, senin dediklerini kabul ediyorum ve Gazze'nin boşaltılması için mülteci kabulüne açığım mesajını veren ikinci. Abdullah da o hain kral Abdullah'ın torunudur. En uzun ömürlüsü bu oldu ama onun da ihanetle damgalanması an meselesi. Şu anda o da ipin üzerinde, yani çok kritik bir pozisyonda. Evet, böylece Osmanlı'ya ihanet eden bir ailenin Suriye, Irak, Ürdün ve Arabistan'da yaşadıkları dramlar peş peşe geldi ve adeta bu aileyi bir lanet çemberi kuşatmış vaziyette ve bu ailede neredeyse kendi ölümüyle ölen çok az insan var ve hastalıklar, şunlar bunlarla malul bir aile olarak tarihe geçiyor. Evet, Osmanlı'ya ihanet etmenin bedeli çok ağır. Gerçekten bunun altında ezilmiş olan bir dramı bugün anlattık. Kapsül Tarih'te bir başka bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim ama mutlaka yorumlarınızı, beğenilerinizi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Neler konuşulmasını istiyorsanız onları da lütfen altına not düşün. Biz de onlardan istifade ediyoruz. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.